Yazan Jacques Monod. E Jacques Monod kim? Nobel'li biyolog. E, Popper'in yakın arkadaşlarına bakıyorsun, Albert Einstein. Yani gidiyor şeyde Princeton'da oturuyorlar, lak lak ediyorlar, bilmem ne ediyorlar falan. Einstein'la tartışıyorlar, şeyde anlaşamıyorlar, determinizmde
Okey, e, şimdi şöyle, ben Karl'ken <laughs> Albert'la hiç görüşmedim. Ben Oppenheimer'ken Albert'la görüşüyorum ve Albert'la e, felsefe böyle determinizm anlaşma şeyleri, anlaşamama gibi bir şeyler var e, felsefe ama bu Oppenheimer'ken olan bir şeydi. Karl'ken olan bir şey değildi yani. Ben Karl'ken Albert'la falan <laughs> görüşmedim yani. Belki anladınız mı yani? Oppenheimer'ken olan bir şeydi bu. Determinizmle öyle bir sohbet, felsefe sohbeti Albert'la öyle Oppenheimer'ken olan bir şey. Karl'ken ben hiç şeyle Albert'la görüşme gibi bir şey olmadı. Ee, olmadı yani öyle bir şey. Albert Albert ölmüştü. <laughs> Ben de yani hatta Celal'e bunu anlatmıştı olurum. Sonra Celal sen Albert yaşıyor mu? Sen Albert'la mı görüştüğün gibi bir şey mi diyordu. Yani yok diyorum, Oppenheimer'ken dedim şeyken falan ama be- belki Celal'e ben de söyledim. Bu anıyı ben Celal'e anlattım da ben o Oppenheimer'ken olan bir şeydi. Karken öyle bir şey olmuyor yani. Onu söyleyeyim, orada bir yanlış <laughs> ama ya bir de bir şey daha olur. Ee, Celal de şimdi dedi yani elimi sıkmama, yine bir yerdeyiz Avrupa'da bir grup şey var. E, bir adam var, e, bir elimi sıkmıyor falan. <laughs> Beni de el sıkmıyor falan falan. Celal Bey senin elini sıkmıyor. Senin mesela anlaşmanı falan. Öyle ben de onunla, ben de onun elini sıkmadım gibi bir şeyler ne diyorum. Böyle bir şey de vardı. Avrupa'da bir yerdeydik. E, Rayman şimdi dedi ismini aklımda değil yani. O herif benimle <laughs> merhaba yapmadı, <laughs> bana elimi sıkmadı. Sonra Celal diyor, e, öyle yani o orada olan bir şeydi ama Albert'la ben Karken görüşmedim yani Albert'la e, Oppenheimer'ken de, tamam determinizm falan Oppenheimer'ken olan bir şeydi. Bir olay var determinizm, böyle felsefe yapıyorduk. Determinizm konusunda Albert'ta öyle bir şeyler oldu ama Oppenheimer'ken oldu. Karken ben e, Albert'la görüşmedim. Ama diğer bir elimi sıkmama olayı <laughs> olabilir. Karl'ım e, yine Avrupa'dayız sanırım. Bir o, cem, toplantı herifler var yine bilim camiasında. Öyle e, herifin bile elimi <laughs> sıkmadı. Selamlaşmamıştı benimle. Hmm, Öyle yani. Sonra <laughs> e, herhalde sonra Celal de orada sanırım. Sonra diyor e, bu senin elini sıkma neden neden diyor galiba. Bilmiyorum, bir şeyler dönüyor, böyle bir şeyler de var ama Karken bu da e, Dete- Albert'la da Karken değil Oppenheimer'ken ben görüşüyorum Albert'la Oppenheimer'ken e, ya Karken Albert e, öldü deniliyor. Yani Karken Albert e, Mefta gitti <laughs> başka yere gitti falan. E, Determinizm olayı da Oppenheimer'ken evet felsefede öyle determinizm hakkında Al- Albert'ta böyle bir e, konuştuk. Öyle bir e, şeyler vardı. Ya David Hume'da var. Ben Immanuel Kant'ken ki Immanuel Kant olduğumda tek isim de yine Immanuel Kant'ken bir e, karakterin ismini değiştirerek kendime kullanıyorum. Sanırım öncesinde Schrödinger mi neydim tiyatrocu olan. Sonra yaşlanınca Immanuel Kant oluyor. E, David Hume orada e, şey giriyor. Radarıma <laughs> takılıyor David Hume. E, mektuplaşma vesaire şeyler olabilir David Hume'la. Bana e, David Hume'un eserini okuyorum ve benim ortaya attığım bir şeyden aynen bir şeyler Daha önce karakterimin ortaya attığı bir şeyden e, yorumlamış bir şeyler yapmış falan. Öyle David Hume'un da birkaç şeyini okuyorum. E, yani Immanuel Kant'ken evet David Hume da radarıma girdi. <laughs> Mektuplaşma vesaire şeyler de olmuştur ama Immanuel Kant dedin, yani Schrödinger'in yaşlanmış hali mi? Hali galiba. E, yani o dönem e, Leibniz'le o dönem miyim bilmiyorum. Leibniz o dönem olmayabilirim yani. Belki Schrödinger, Immanuel Kant, belki John Locke olabilir. Yani öyle bir isim var. Yine Immanuel Kant'ken tek isim kullanmadım. Yine birden fazla isim var. E, Immanuel Kant'la Kant'ken, Kant'lık yaparken yani felsefe yaparken e, David Hume radarıma giriyor. Onunla biraz e, mektuplaşma vesaire şeyler olabilir. Öyle bir şeyler var. Öyle bir e, David Hume'un da birkaç şeyini okuyordum. Böyle yani.
Bir seksüel tecrübeye dayanıyor.
Bunu Onu çok gırgır alırmış sen.
Bu kadar basit. Şimdi ben düşündüm diyor Popper, burada ciddi bir fark var diyor. Einstein'ın teorisi diyor gerçekle temasa gelebilecek bir teori. Çünkü yanlışlanabiliyor. Gerçek Einstein'ı reddedebiliyor. Marx'ı, Freud'u, Adler'i hiçbir şey reddedemiyor.
Öyle bir şey bilir ya. Bunu ben de duydum. Bu senin anlattığın biliyorum.
Böyle bir şeyler, evet. Böyle sohbetler karken yapıyordum rüyamda.
Bin bir oldu diyor yani zırva.
Ee, tam olarak böyle bir e, aynen. Ee, önceleri böyle şeyler anlatmıştım. Yani anladınız mı? <laughs> Söylediği gibi şeylerle bir Celal sohbetlerinin birinde böyle bu tarz şeyler şey etmiştim. Tabii şimdi Newton da benim hani şimdi Einstein, Einstein'ın e, fiziği Newton'un fiziğine üstün geliyor deniyor ama ben o benim gözümden anlattığımda ben Newton'un kitabını Almanca'ya çevirdiğimde demiştim Einstein, Newton bilmem kaç yüz önce dedi Einstein dediğin diye şey yaptım. Almanlar bundan sonra e, Newton'a <laughs> dolandırıcı gözüyle bakıp Newton'u <laughs> pardon e, Albert'a dolandırıcı gözüyle bakıp Albert'ı dışlıyorlardı. <laughs> Benim gözümden olaylar bu şekilde gerçekleşiyordu. E, bu yani Albert'ın fiziği burada <laughs> benim fiziğime e, geliyor bilmiyorum ama benim o hani videolarımda önceki anlatmıştım, olaylar bu şekilde gerçekleşiyordu. Ben Newton kitabını Almanca'ya çevirdim. Sonra bakın dedim Newton kaç yüz önce Albert'ın söylediği şeye dedi dedim. Böyle artık Almanlar bunu öğrenince ve okuyunca Newton'a dolandırıcı gözüyle bakmaya başlamışlardı. Ama şimdi burada videolar deyince Albert'ın fiziği Newton fiziğine üstün üstün geliyor gibi deniyor. Ama tabii buradan tam olarak neyi kastediyor ben bilmiyorum. Yani Newton rüyamda yani. Rüyamda o karakter. Yani tabii ne yazdığımı şey edemiyorum ama bilmiyorum şimdi böyle diyor. Relatif relatif diyor ama e, bilmiyorum Newton da demiş olabilir ya da dememiş de olabilir. Sonuçta Newton biraz daha dünya yani relatif falan uzaya çıkıyor falan. Newton da dünyada kalıyordu ama bilmiyorum yani. Anladım. <laughs> Ama böyle şeyler Celal'in dediği gibi Celal böyle sohbetler etmiştim yani. Dedim hani o, o bu yanlış anlıyor ama Albert'ınki kontrol ediyor. Ve Celal'in anlattığı gibi şeyler Celal'in dedim yani.
Tabii bu hani dediğim elimi sıkmayan adam hikayesinde şimdi tabii şimdi ben de Karl'ım, anladın mı yani? Hani bir yerde camide öyle stop stop diyorum ama Amerika'yı <laughs> canavar Karl'ım yani, anladınız mı? Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum, belki Amerika'da bir rekabette dayağımı yemiş biri de olabilir. O Nobel ödülü biri mi demişti elimi sıkmadı. Anladın mı yani? Belki o yüzden <laughs> sıkmamıştır yani. Herhalde Celal de orada. Sonra diyor niye elini sıkmadın falan diyorum. Hemen de o, bilmiyorum, ben de onun elini sıkmadım falan diyorum ama Amerika'da onunla bir iş dünyasında rekabet edip dayak atmış <laughs> birisi olabilir bana. Yani anladınız mı? Sonuçta Amerika'ya dönünce canavar Karl'ım. Öyle toplantı şeylerini öyle uslu puslu tanıyorum ama <laughs> iş, özünde biraz canavar Karl'ım yani. Anladınız mı yani? Şey olarak böyle bir şey. Biliyorum hani ben de o öyle bir şey olmuştu yani, bir toplantıdayız. O, o kişiler falan var. Orada biri elimi sıkmıyordu falan falan. Böyle bir şeyler oluyordu. Tabii rüyamda bu şeyle ben şey etti. Bildiğim kadar böyle bir şeyler. Ya Türkiye İş Bankası ile şöyle bir şey diyebilirim. Şimdi ben şimdi Türkiye Celal'le ortak Türkiye İş Bankası'nı kuracağız. Hani isim belirleyeceğiz falan. Ben e, Celal'den T D K'nın yayınlandığı sözlüklerini istedim. Celal bana T D K'nın yayınlandığı sözlükleri getirdi. O dönem Atatürk'ün döneminde yayınlanan T D K sözlüğünde işe iş denmiyordu yani. Şimdi Türkiye İş Bankası'nı Atatürk kurdu deniliyor burada ama iş kelimesi o sözlükte yoktu. Orada iş, işe başka bir kelime vardı, anladın mı? T D K sözlüğünde. Ya ben o yüzden e, şey diyorum. Yoksa zaten ilk başta İş Bankası diye anlaşmıştık yani. Sonra dediğim gibi Celal geliyor, Türkiye ekleyin falan diyorum. E, yok mu diyorum, sen bana Amerika'da sen bankana Amerika diyorsun. Burada Türkiye diyelim falan diyor. E, ben öyle e, konuşuyoruz. Twitter'da bahsettim. Ama böyle ben Celal'den sözlük istemiştim ve Celal bana T D K'nın yayınlandığı e, birkaç sözlük getiriyor ve Atatürk döneminde yayınlanan söz, T D K sözlüğünde iş kelimesi yoktu. Orada işe iş denmiyordu. Böyle bir durum vardı. E, o yüzden yani Türkiye İş Bankası Atatürk kurmuş olamaz gibi şeyler diyorum yani burada. Anladınız mı? Böyle bir şey vardı rüyamda şey ettiğim kadarıyla. Böyleydi aynen.
Değil ama evet. Şimdi bu feodalite bu. Batı feodalitesi. Buna göre tarih yazarsan çok çuvallarsın.
Tarih yazarsan <laughs> çok çoğalardı. Okey, e, güzel bir nasihata benziyor da şimdi diğer açıdan bakınca şu anda konsol olmayacak. Yani konsol oyunu ne güzel konsol oyun var, anladın yani. Carly'nin konsol oyunu icat eden adam <laughs> hani. Tarih yazdım. Yani şu anda halime bakınca biraz çuvallamış gibi duruyorum ama diğer açıdan bakınca en azından konsol oyunum var diyeyim dedim yani. Vay, bu, bu güzel bir nasihata benziyor, e, bu nasihatı ben aldım yani. Tarih yazınca çok şu an yani bir nasihat, ben alabilirim bu nasihatı ama diğer açıdan da böyle bir şeyler de var yani. <laughs> Tabii tarih yazma yani mecazi anlamda yorumlayınca böyle bir şey dedim yani. Mecazi anlamda tarih yazmak kısmında böyle bir şey. Ne bileyim ama gerçek anlamda tarih yazmak kısmında da e, yani senden öncekilerin ne olduğunu bilmeden e, bir kere daha iyi olamazsın. E, Yani tarih yazmasan bir kere daha iyi olamazsın. Bu bir, e, bir öteki seviye, bir ileri seviyeye geçmek problem olabilir. E, yani e, gerçek anlamda tarih yazma kısmı olmazsa e, da böyle problemler olabilir. Ama mecazi anlam tarih yazmazsan değil mi yani? Ya şimdi tarih yazmasaydım konsol oyunu oynayamayacaktık yani. Şimdi anladım yani. Gerçekten böyle bir şeyler de var yani. Ama yani nasihatı tutarlı yani. Tutarlı bir nasihattır, onu söyleyeyim yani. Tarih yazarsan çuvallarsın. Ama böyle yani. Mesela bu Celal yine bir video diyor, bu video ben demişim, Karken demişim hani bize şunu öğrettiler, bunu öğrettiler felsefe falan öyle bir şey vardı Amerika'da, hani üç beş felsefe ilgili üç beş kişinin üç beş şeyini öğretiyorlardı işte, yani bahsediyordu bir okulunda ki ben Karken e, ilkokula da gitmedim olabilir yani, okumayı e, seksi kadın <laughs> seksi kadın birim ne öğretiyor bana <laughs> okumayı? Böyle bir şey olabilir, bilmiyorum. Seksi bir karıydı, ondan okuma yazmayı öğreniyorum. O bana okuma yazmayı öğretiyordu. Böyle bir şey vardı sanırım. Seksi bir karıydı. Bu şu anlama geliyor bu diye. Bana okuma yazmayı seksi bir karı öğretmişti. Öyle okula gitmedim ben Karken Amerika'da. Onu söyleyeyim yani. Kalkın ilkokul bile okumadım yani Karken. <laughs> Haberiniz olsun yani. Tarih yazdım ama ilkokul okumadım yani. Onu söyleyebilirim. İlkokula gitmedim ama sonrasında e, e, bir şeyler yaptım. Yani bir yerlerden birkaç kurs mudur, eğitim böyle bir şey katılıyorum ama işte orada genellikle üç beş bir şey öğretiyorlardı felsefe. Şunun busu, şunun busu diye falan falan. Bu Celal'le videoda anlatıyor. Evet, öyle bir şeyler de var yani. Amerika'da ben karken öyle bir şeyler de vardı yani. Ki yani zorunlu eğitim Kaliforniya sonradan geliyor ama ben bu zorunlu eğitime karşı çıkıyorum. Bu bir yani eylem yapıyorum. Olmaz zorunlu eğitim eğitim diyorum. En sonunda ilkokulu belki biraz göz yumarım dedim ama öyle bir şeyler diyorum Kaliforniya'dayken. E, hatta ben sürüş e, ehliyeti, ehliyet belgesine bile, araba ehliyet belgesine bile karşı çıkıyorum. Yani ne ehliyet belgesi alacağız falan falan. Yani ben araba kullanıyorum karken ama ilk başta ehliyet, yani kimliğim var ama ehliyet belgesi, ehliyet şeyi de almamıştım. Kaliforniya'da e, ehliyet alma gibi bir şey de yoktu. Dediğim gibi ben Chevrolet'i mesela, benim galeri var. Orada artık bir fabrikaya araba yaptırdım ve bunlara Chevrolet markası ekledim. Chevrolet çatısı altında ben bunları satıyorum ki bu da yasal ve o dönemdeki uygun bir şeydi. O kural olarak yasaldı bu. Ben bana orada e, sürüş eğitimi veriyorum. Arabayı nasıl kullanacaklar öğretiyorum falan falan. Orada e, şey yapılıyordu ki ehliyet belgesi diye de bir şeyler yoktu. O da Kaliforniya sonradan geliyor. Mesela Kaliforniya bu tarz kurallar gelirken hani birkaç eyalet şöyle e, tabelalar asıyor. Hani hükümetin kuralları burada geçerli değildir diye kurallar atıyor o eyalet için. Ben de bunu aynısını Kaliforniya'da yapmak istiyorum ama e, ya Kaliforniya yavaş yavaş hükümet tarafından ele geçirilmiş böyle zorunlu ve dayatma şeyler sonradan e, Kaliforniya'ya e, gelen şeylerdi. E, mesela dedim ben de hani ilkokula gitmemiş birisiyim. O, okumayı yazmayı bana seksi bir karı öğretiyordu ben küçükken. Öyle ben onu bunu okumayı yazmayı öğrenince onu bunu okuyarak e, şey yaparak e, kendimi şey diyorum, geliştiriyorum. E, Ama sonrasında hani bir eğitim ve kursumsu bir şeyler alıyorum sanırım, işte orada da öğretti, felsefe alanından bahsettikleri üç beş bir şeydi. Böyle bir şeyler vardı. Sanırım yani hatırlayamıyorum da şey demeyeyim. Böyle bir şeydi yani. Yani e, ilkokul o eğitim zorunlu falan hep e, Kaliforniya sonradan geliyordu sanırım. Hükümet getiriyordu böyle şeyleri. Yok ehliyet e, alınması gerekiyor. Ehliyeti olmayan arabalar kullanın böyle şeyler. Ben bunlara da karşı çıkıp böyle eylemler yapıyorum. Olmaz öyle şey. Özgürlük özgürlük falan kafasındayım ben daha çok. Dedim ki Amerika'da <laughs> canavar ama bir de öyle bilim tarafına öyle uslu puslu biraz takılıyorum falan falan ama Amerika'ya canavara kesiniyorum yani. Ee, yani böyle bir şeyler vardı aşağı yukarı. Ben de yani okula ben karken gitmedim ilkokula yani. Öyle öyle bir şeyler yani. Belki hani yani o dönem meslek eğitim veren lise olarak meslek lisesi eğitim veren bir şey varsa belki ona gitmişimdir lise babında. Orada hani eğitim biraz görmüşümdür. Ama ilkokul olarak ben şey etmedim yani. O